Herkese merhaba arkadaşlar. Hiranur'la birlikte güzel sürpriz hediye paketi yaptık.
Evet.
Önünü çevir anneciğim.
Kuromi var.
Kuromi var ama işte önemli olan Kuromi paketin içinde Kuromi hediyeleri mi var yoksa başka şeyler mi var?
Bilmiyorum.
Arkasını çevir bakalım. Orada bir tane kalp var. Oradan bastırıp açacağız. Evet, oradan açacağız. Ondan sonra bakacağız içinde Kuromi mi var yoksa başka şeyler mi var? Hazır mısın?
Hazırım.
Açalım bakalım. Orta pakete basacaksın. <laughs> Bastır. Evet anneciğim. Bastır. <laughs> Bir daha bastır.
Yırtayım bari.
Yırt. Evet, yırt yırt. Paketi başından açalım. Baş tarafından aç. Ne yapalım artık, o şekilde yapacağız.
Şöyle.
Evet.
Açamıyorum.
Yapamıyor musun?
Evet.
Evet anneciğim, açtık. Şimdi aç bakalım. İçinde Kuromi mi var yoksa başka şeyler mi var? Dök bakalım yere.
Dökmeyin teker teker.
Dök bakalım. Ben içinde neler neler yaptım paketli. 1, 2, 3, 4 diye.
1, 2, 3 nerede?
2. Onları çevir.
3, 4, 5.
Evet, tam 5 paket var içinde. Birincisinden başlayalım mı?
Birincisinden. Tamam.
Sök bakalım birincisini, içinden merak ettim. Kuromi mi var yoksa başka bir şey mi? Varsa da hangi pakette var? Açıyor musun anneciğim?
Evet.
Vay, bak bakalım. Çok güzel. Neymiş o? Stres topu.
Evet. Bak.
Baksana.
Rengarenk.
Rengarenk.
Çok güzel.
Anneciğim onu kameraya yaklaştır bakalım. Çok güzel. Biraz düzgün tut bakalım şey yapmadan. Hangi şekle bürünüyor bakayım. Unicornlu mu o?
Evet. Rengarenk.
Unicornlu.
Şişko.
Şişko unicornlu. <laughs>
Çok güzelmiş.
Evet.
Şunu köşeye koyalım.
İkinci pakete geçelim. Olur mu?
Olur.
Evet, ikinci pakette ne var çok merak ediyorum.
Bu ne mavi bir şey.
Evet, bakalım.
Aa, çok güzel.
Çok güzel. Mavili mavili bakayım. Çok güzel.
Şunu da köşeye koy.
Evet, onu da köşeye koy anneciğim. Üçüncü paket şurada.
Bu ne ya?
Ne olduğunu sen tahmin et. Sen tahmin etsene dokunarak, dokunarak. İçinde ne olduğunu tahmin et.
Bilmiyorum.
Tahmin et. Bildin.
Açalım böyle gelelim.
Aç bakalım.
Bu ne?
Ayna. Aynen çok güzel. Baksana. Baban bunu Umre'ye giderken getirmişti.
Aa.
Evet, hatırladın mı? Onu da koy bakalım. Sıra dördüncü pakette.
Şunu çok sevdim ben.
Bunda ben hatırladım şimdi ne koyduğumu. Çok sevdiğin bir şey var burada.
Ne?
Aç bakalım. Çok beğeneceksin bence. Evet bakalım aç. Ne var içinde? Ne o?
Anlayamadım. Takı mı?
Eklem yüzükleri.
Aa.
Evet. Çıkar bakalım. Bak sana şöyle yapalım. Bir tanesini çıkarabilirsek. Ne ala. Şimdi bu nasıl çıkarılıyor?
Ben yıldız.
Bir dakika. Getir parmağını. Şimdi evet arkadaşlar. Nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
Muhteşem oldu değil mi?
Çıkartalım.
Şunu da çıkar gel.
Anne şimdi
Çıkartma. Devam edelim şöyle. Eklemlerine şöyle takacağız. Zaten yarısı kadar ancak oldu.
yeter mi?
Arkadaşlar modelleri gayet iyi. Baksana, bir tanesi yuvarlak, bir tanesi halka. Gel bakalım diğersine takalım. 5 parmağına 5 model. Şöyle. Şu da herhalde şuraya takılıyor. Evet.
Evet.
Tamam. Son. Yırt şunu, yırt. Bu da şöyle küçük olduğuna göre oraya evet olmadı. Şuraya mı olmadı. Tamam, bu kalsın. Parmaklarını göster. Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Son bir tane.
Son paketimiz kaldı. Bakalım şimdi 5. son paketimiz kaldı. Bunda ne var? Tahmin edebiliyor musun yoksa?
Biliyorum.
Bak şimdi şöyle dokunup hissedebilirsin bence ne olduğunu.
Müzik.
Evet. Aç bakalım, bilezik mi değil mi? Yoksa kuromi mi? Evet arkadaşlar, bu paketin ikinci serisini yapacağım. İçinde neler olsun istiyorsunuz veya kuromi olsun mu? Yoksa son açtığın paketin içinde mi kuromi var? Yorumlara belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü ikinci serimiz gelecek. Çok güzel paketleme yapacağım. İçinde neler olsun veya olmasın yazmayı muhakkak unutmayın.
Evet.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Son pakette. Dın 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 dın. Aa, aa, bilezik çıktı.
Takıldı.
Tak bakalım koluna. Kuromi çıkmadı ama. Çıkmadı. O da koluna. Nasıl oldu? Şöyle şunları hemen al yanına.
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Ama içinden kuromi çıkmadı.
Evet.
Bir dahaki paketimiz belki kuromi olabilir.
Şu paket kurmili.
Evet, o paket kuromili ama içinden maalesef kuromi çıkmadı.
Evet.
Bir dahaki paketimizin içinden kuromi çıkabilir her an.
Üçüncü paketimizde de Hello Kitty olsun, Melon Lidim olsun.
Evet arkadaşlar, yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Bakalım şuna biraz stres atalım. Şöyle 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 şöyle. Bayağı iyi ama ha.
Bayağı çok güzel.
Değil mi?
Evet.
Şuna bakar mısın? Parmaklarını göster. Evet arkadaşlar, paketimiz bu kadardı. Bir dahaki paketlerimizde görüşmek üzere. İkinci paketimiz gelecek. Ve ben şimdiden hazırlığa koyacağım. Tamam mı? Hem de birlikte yapacağız bu etkinliği. Sonrasında belki Suzuki yapabiliriz. Sonrasında
Şuşiki.
Suzuki. Evet, sushi. <laughs>
Şuşiki.
Sushi. <laughs> Tamam. Bak şimdi sana bir tane telefon
Aa, anladım. Şu kişi.
squishy yapacağım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bir de kurmili yap.
Kuromili yapmayacağım ama sana bir tane squishy'li yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Telefonu yapacağım. Ondan sonra güzel bir paketleme yapacağım.
Anladım.
Sonra numara atacağız içine.
Numara mı?
Evet. Telefonum olduktan sonra neden numara olmasın ki?
Olur.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Yorumlarınızı da yazmayı unutmayın. Desteklerinizi eksik etmeyin. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.